E, cilt ve saçla ilgili e, olumlu etkileri nelerdir? Dediğim gibi antiandrojenik, yani erkeklik hormonunu azaltıcı etkileri dolayısıyla doğum kontrol ilaçlarının cilt ve saçlar üzerinde olumlu etkileri var. Özellikle ciltteki yağlanma etkinliğini erkeklik hormonu dolayısıyla azalttığı için sivilce oluşumu, cilt problemlerinin oluşumu işte ya da saç dökülmesi gibi bir takım durumları toparlamış oluyor. Aynı zamanda gene erkeklik hormonu etkinliğiyle kadınlarda sık şikayet olarak gördüğümüz tüylenme artışı da doğum kontrol ilaçlarından fayda gören bir semptomdur. Bu tüylenmeyi azaltıcı etkinlikleri vardır ve kullanma süresi de uzamaya başladıkça bu etkinlikler klinik olarak görülebilir boyutlara gelmiş oluyor bizim pratiğimizde.